Tahterevalli parkuru geldi. Beni en arkaya attı her zamanki gibi. Lanet olsun ya. Eşeklere var ya. Aha gene hile var abi. Gördünüz mü abi hileciyi? Hileciyi gördünüz mü abi? Gene hile var. Oh uçarak gidiyor adama bak bak bak, bak uçarak gidiyor abi. Helal lan sana. Helal lan sana. O adamın plakasını alacağım abi. Bir dakika. O adamın plakasını alacağım. O adamı direkt raporlayacağım abi şerefsizi. Bak bak. Bak görüyorsunuz mu abi? Gördün mü bak şu hileci bak. Kaç? yirmi otuz. Tamam. yirmi otuz. yirmi otuz. O adamı bulacağım abi. O adamın plakasını aldım. Bak görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu hileciyi abi? Bizi geçirmiyor. Bizi geçirmiyor. Hileciyi gördünüz mü abi? Pisliği gördünüz mü abi? Ya şöyle oyunlarda hileciler geliyor. Deli oluyorum ya. yirmi otuz. yirmi otuz. yirmi otuzu yazdım abi. Direkt raporlayacağım o adamı. Fall Guys Support e, destek ekibine direkt raporlayacağım o yirmi otuzu. Bu arada şu biraz sıkıntılı duruyordu. Atlamadım. Bu ne yapıyor lan? Oğlum gördünüz mü abi? Adam kollarını açmış. <laughs> Dua ederek gidiyor abi. Allah'ım ne olur geçeyim abi. Allah'ım ne olur geçeyim abi. <laughs> Ulan komediydi ya. Lan çok komik olaylar oluyor ama hileciler oyunu mahvediyor ya. Bak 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 görüyor musun abi? Bu ne abi ya? Dua ederek gidiyor abi. İmam Power. Bakalım İmam Power işe yarayacak mı? on dört yirmi üç. on dört yirmi üç. Plakanı aldım koçum. on dört yirmi üç. Bakalım İmam Power işe yarayacak mı? Oha abi adam, oha bak dua ederek gidiyor abi. Allah'ım ne olur geçeyim abi. Allah'ım ne olur geçeyim. Lan benim karakter yapabiliyor mu acaba onu ya? Ben de yapmak istiyorum. Ulan adam oradan çakallık yaptı, zıpladı, biz yap yapamadık ya. Ulan hileci. Ulan hileci. yirmi otuz değil mi hilecinin plakası? yirmi otuzdu. yirmi otuz. Abi. Abi. Hayır. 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 Neyse zaten e, yirmi dörde otuz altı zaten rahat geçiyoruz. O yirmi otuz takım savaşlarına gelirse abi. Bak aşağı bir şey oldu lan. Aşağı biri düştü. Aşağı biri gitti. O yirmi otuzu takım savaşlarında benim takıma gelirse abi o adamı oyunu kazandırtmayacağım. Buraya yazıyorum abi. İnşallah benim takıma gelir. Takım savaşı gelir ve o adamı inşallah elerim abi. Amacım o. yirmi otuz takımıma gelirse o adamı takım savaşında kazandırtmayacağım abi. Net. Kazanamayacak abi. Bu arada bu ikisi aa, finale kaldı abi. Çok rahat bir şekilde. Nasıl oluyor? Arkada gelen var mı? Yok. Abi nasıl oluyor o iş? Galiba millet oyunu, oyunu oyundan çıktı galiba arkadaşlar. Millet oyundan çıktı. Hileciyi görünce millet oyundan çıktı arkadaşlar. Nasıl olsa hileci var, kazanamam diye oyundan çıktı.
Aa! Geçemediler abi. Nasıl ya? Geçemediler galiba. Bak. Elendiler. Nasıl elendiler lan? otuz dörde otuz altıydı abi. Süre mi vardı oyunda? Oğlum bak mı oldu lan, ben anlamadım abi. yirmi otuz var mı burada? yirmi otuz hangisiydi? yirmi otuz da abi. Nick'ini unutmam. Plakasını unutmam abi. Yazdım kenara. Cezasını keseceğim onun. O adamlar niye elendi abi? Nasıl bir şey oldu? Bu oyun nasıl bir saçmalık abi? Bu, gerçekten bu, bu bölümde bir saçmalık var abi. Yalnız kötü parkur geldi abi. Parkur genelde üçüncü. dördüncü parkur olarak gelirdi. İkinci parkur olarak gelmezdi. İlk defa ikinci parkur olarak geldi. Şaşırdım. yirmi otuz nerede abi? yirmi otuzu görebiliyor musunuz? yirmi otuz. yirmi otuzu göremiyorum ben. Bir tane uçan adam varsa. Aha bak şu şu yirmi otuz. Tamam, direkt belli etti abi kendini. Tamam abi. Sıkıntı yok. O şey parkurlardan şeylerden çarpmazsa elmalardan armutlardan ben şu köşeye doğru gidiyorum. Köşelerden çünkü şey az geliyor. Elmalar, armutlar. Yalnız ya abi ilerlesene abi, sen ilerlemiyorsun. Benim karakter de ilerlemiyor. Lanet olası kuş. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Benim karakter abi harbiden keko ya. Harbiden benim karakter keko bak. Olduğu yerde yere bayılıyor abi. Lütfen bir şey çarpmasın abi. Lütfen bir şey çarpmasın. Bak gözünün yağını yiyeyim. Tamam güzel. Güzel. Oo. Son dakikada abi. Son dakikada. O yirmi otuzu yazdım yalnız. O yirmi otuz abi hileci galiba alacak abi. Eğer taç kapma gelirse zaten her türlü alır finalde. Taç kapma gelmezse ama geçenki videolarda hatırlayın hileciyi yenmiştim. O zıplamalı gelirse kazanırım gibime geliyor, bilmiyorum. Oo çok rahat geçer. Bunu da çok. Abi takım savaşı gelsin de şu yirmi otuz elensin ya. Şu ya da şu abi. Anlayacağım. Şimdi anlayacağız. Şimdi birazdan birisi direkt uçacak geçecek karşıya. Görürsünüz. Bu değil abi. Şu karşıdaki bak şu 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 aynen. En soldaki yirmi otuz yazıyor bak. Görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika şunun plakasını alayım. Tamam. Açtı ile hop gidiyor abi. Aa, adam düştü geri zekalı. Gördünüz mü abi? Yalnız nereden gideceğiz lan? Şuradan gideceğiz galiba. Tamam. Biz hilesiz geçmeye çalışacağız ama biraz zor. Oha ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor abi? Adam bütün şeyleri açtı bizim için. Abi benim karakter biraz sıkıntılı. Benim karakter biraz sıkıntılı. Geç abi geç. Atla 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 atla. İşte bu bebeğim be. Geçtim geçtim. Sıkıntı yok. İnşallah hileci elenmiştir lan. Orada sanki hileci elendi gibi geldi bana ama. Hileci elendi mi? Şu, şu solumdaki... Yok yok pardon. Hangisiydi o? Şu şu. Geçti mi? Tüh, Allah kahretsin. Geçmiş abi ya. Geçmiş abi ya. yirmi otuz kupayı alacak arkadaşlar. yirmi otuz kupayı alacak. Bakalım inşallah finalde taç kapma gelmez abi. Tek temennim o. Tek temennim o. Zıplamalı gelirse geçenki videolarda hatırlıyor. Aa top geldi. Eğer yirmi otuz benim takıma gelirse kesinlikle kaybettireceğim o lanet pisliğe. Allah'ım ne olur yirmi otuz benim takıma gelsin. yirmi, yirmi otuz benim takımda mı? Şu mu lan yirmi otuz?
yirmi otuz benim takımda. yirmi otuz benim takımda arkadaşlar. Ağzına tükürdümün çocuğu. Sana ben bu oyunu kazandıracağım mı sanıyorsun lan? He? Sana bu oyunu kazandıracağımı mı sanıyorsun? Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün evladı. Sana bu oyunu kazandıracağımı mı sanıyorsun? İt oğlu it. Abi sakın sakın kazandırtmayın abi. Sakın kazandırtmayın. O hileciyi sakın kazandırtmayın abi. Hileciye sakın kazandırtmayın abi. Bak görüyor musun abi? Hileciye sakın kazandırtmayın. Oha abi ya. Adam adam uçarak kazanıyor abi. Oo! Hiçbir şekilde izin veremiyoruz ki abi size. Oğlum adam yok abi. Adamın yani sarılara çalıştım abi. Adam bir şekilde hoplayarak zıplayarak vur oğlum vur. Ben size yardım edeceğim abi. Ben size yardım edeceğim. Ben size yardım edeceğim abi. Ben sarılara yardım edeceğim abi. Vurun abi, vurun vurun. Vur lan vur vur. Abi bu ne ya? Adam hiçbir şekilde topu vurmamıza izin vermiyor ki abi. Oo. Sarılar çıktı abi. Bak bizim mavi takım da şey yaptı. Şu adamı tutamıyoruz da abi. Adam havada uçuyor ya. Adam havada uçuyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam havada uçuyor abi. Ben şeylere çalışıyorum bak. Sarılar kazansın diye uğraşıyorum. Hakkaniyet yapmaya çalışıyorum. Adam havada uçuyor abi ya. Oha abi, gökyüzüne falan uçuyor ya. Adam Zeus gibi, Thor gibi uçuyor abi ya. Vurun oğlum vurun. Ben size yardım edeceğim gene de. Ama yok abi ya. Adam adam gol atıyor ya. At lan at. Hadi uğraş hadi at. At abi. Adamsın abi. At abi. Bir tane de olsa atalım lan. Şeref golü atalım bir tane de. Sarılara sarılara büyük haksızlık oluyor abi. Sarılara büyük haksızlık oluyor. Sarılara gerçekten büyük haksızlık oluyor. Vur abi. Vurun abi vurun. Vurun abi. Vur abi. At kaleye. Tamam. Güzel. Ben o hileciyi kazandırmak istemiyorum arkadaşlar. Ben o hileciyi kazandırmak istemiyorum. Ben o hileciyi kazandırmak kesinlikle istemiyorum abi. Allah belasını versin. İnşallah interneti kesilir. İnşallah elektriği kesilir de defolup gider lan. İnşallah elektriği kesilir de defolup gider lan. At lan. At lan, helal lan sana. Helal lan. At lan şunu. Helal, güzel. Neyse üç tane attırdım abi. üç tane attırdım. Ne yapalım abi? Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Elimden geleni yaptım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani hileci sayesinde üst finale çıktık ama inşallah kupa kapma gelmez. Allah'ım ne olur. Ne olur. Allah'ın adaleti, adaleti şaşmaz diyorum. Bir şekilde o hileciyi yeneceğiz abi. Bir şekilde o hileciyi yeneceğiz. Şuydu galiba. Ya şu ya şu. Şu şu. Şu lanet pislik şu.
Hileciyle altı kişi olarak finale çıktık. İnşallah zıplamalı gelir. İnşallah taç kapmaca ya da hoplamalı zıplamalı hexagon falan gelmez. Allah kahretsin, taç kapma geldi. Kaybettik abi. Kaybettik. Kaybettik. İnşallah interneti kesilir ya. İnşallah interneti kesilir ya. İnşallah interneti kesilir. Elektriği kesilir. Dua edin arkadaşlar. Arkadaşlar dua edin. İnşallah bir şey olur da bu adamın elektriği kesilir yirmi otuzun. Bu yirmi otuzun inşallah elektriği kesilir. Ne diyeyim abi, ne diyeyim ya, adam uçuyor. Baksana uçarak gidiyor abi. Ben ben pes etmeyeceğim. Abi bak lütfen lütfen bizi bak. Adam gibi bırak, alalım tacı abi. Adam gibi bırak. Adam gibi bırak. Hakkaniyet kim kazandıysa o alsın abi. Bak ben önden gidiyorum şu an. Önden gidiyorum, zıplıyor, hopluyor bir şeyler. Aha, baga girdi adam. Adam baga girdi. İnşallah kalkamazsın oğlum. İnşallah doğrulamazsın pislik herif. Pislik herif inşallah doğrulamazsın. İnşallah doğrulamazsın pislik herif. Yok abi. Adam uçarak gitti oraya ya. Adam uçarak gitti. Yok, alamadık. İnterneti de kesilmedi. Aldı, yirmi otuz aldı abi. Adam aldı. Ya taç kapmaca gelmeseydi, zıplamalı hoplamalı gelseydi ben bu adama gene kaptırtmazdım lan. Zıplamalı gelseydi var ya hiçbir şekilde kaptırtmazdım bu adama ya. Bu sıralar hileciler çok gelmeye başladı arkadaşlar. Maalesef yani oyunu ilk oynadığım zamanlarda e, hileci yokken şu zamanlarda hileciler yani en az bir beş altı maçta bir geliyor. Ama çok sık gelmiyor Allah'tan. Öyle her maç gelmiyor. Yani P U B G gibi değil. Ama gene de geliyor abi. Oha abi, o aradan da düşmezsin be kardeşim ya. O aradan da düşmezsin ya. Az bak. Abi karakter zıplamıyor ki. Kek olan olduğu yerde devriliyor abi karakterim ya. Bir, bir benim, bir benim karakter mal abi. Bir benim karakter mal yemin ediyorum ya. Yalnız orası bayağı bir, orası bayağı bir dikeldi. Biraz bekleyeceğim abi. Biraz düzelmesini bekleyeceğim. Tamam, şimdi atlayabiliriz. Şimdi şöyle, şöyle karşıya atlarsak lütfen lütfen, tamam, güzel güzel. Oğlum bak sen, sen beni finale taşırsın. Hileciye rağmen beni finale taşıdın. Gerçi hileci biraz bizi finale taşıdı o son maç oyununda ama ben elimden geleni yaptım hileciyi eğlendirmek için ama olmadı. Olsun abi, olsun. Bu sefer hakkıyla finale taşıyalım, taşı beni. Hakkıyla finale taşıyacaksın. Bu sefer, bu sefer hakkıyla finale çık- çıkacağız abi. Hakkıyla finale çıkacağız. Bu arada konuşamadım. Türkçeyi kaybettim ya. Ya şu papağan kostümlerinden istiyorum ya. Şu papağan kostümlerinden gerçekten istiyorum arkadaşlar. Bir tane gelsin dükkana alacağım ya. Vallahi alacağım ya. Çok hoşuma gidiyor papağan kostümleri ya. Siz oraya enayilik yapın abi. Ben şöyle zıplayayım. Eyvallah dayı. Ucu, ucunu kaldırdığınız için, benim için kaldırdığınız için çok teşekkür ederim. Şöyle hop. Teşekkürler.
Var mı arkadan gelen? Dayı, dayı selamun aleyküm dayı, sen nereye gidiyorsun? Adama bak ya lan, zaten onuncusun oğlum, her türlü geçeceğim. Bu kadar heyecan, aksiyon yaratmanın ne manası var? Her türlü geçeceksin zaten, az bak. Keko'yu gördünüz mü abi? Daha oraya atlayamıyor ya. Gerçi biz de atlayamadık lan şimdi. Şimdi adama suç bulmayalım abi. Oyunda biraz sıkıntı var. Oyunda biraz sıkıntı var. Perfect match. Meyve eşleştirme geldi. Hafıza oyunu geldi arkadaşlar. Bu oyunda kimse zaten meyvelerin nerede olduğunu ezberlemiyor. Birileri ezberliyor. Herkes oraya yöneliyor ama genelde e, yanlış tarafa da atladığın oluyor. İnşallah o salaklığı yapmayız. Yalnız ben şunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle köşede möşede duran olursa enayilerden biri. Aha, adam aşağı atladı lan. Ana! <laughs> Gördünüz mü abi? Adam aşağı atladı. Manyak mıdır nedir ya? Adam direkt intihar etti ya. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Dur şu siyahlı ittireyim abi aşağıya. Dayı şöyle gider misin abi? Şöyle gider misin? Gider misin? Gidersin be. Gidersin. Gidersin. İşte bu bebeğim be. İşte bu bebeğim be. Adamı eledim abi. Adamı eledim. Yalnız ben de gidiyordum ha. Ben de gidiyordum. <laughs> Adam var ya bir sövmüştür. Kulaklarım bir çınladı var ya. Kulaklarım bir çınladı. Bir çınladı. Yani anlatamam abi, anlatamam. Daha köşede duran var mı abi? Köşede durmayacaksın oğlum bu oyunda. Köşede durursan cezanı keserim. Bu arada hiç ezberlemedim ya. Ne geldi? Üzüm. Üzüm sanki şurada. Aa, şurası şurası. Şurada görmüştüm. İnşallah yanlış yerde değilizdir. Dayı şöyle gidebilir misin? Eyvallah. Var mı köşede duran? Köşede duran var mı daha? Daha var mı? İttirmemi istediğiniz eleman var mı? Şöyle bakıyorum, köşede duran var mı? Sanki şunu ittirebilirmişim gibi geliyor. Dur. Dur. Dur dayı dur. Ah be. Muz, muzu gördüm. Bir tek muzu gördüm. İnşallah muz gelir lan. Aha vallahi muz geldi. <laughs> Vallahi muz geldi abi. İnşallah muzu görürüm dedim. Muz geldi. Aa adam düştü lan. Yazık lan. Yazık abi, yazık oldu. Bir tane ben elendim. Şey ele, elettirdim. Bir tane de adam intihar etti abi. <laughs> Abi çok komikti o adamın intihar etmesi ya. Adam direkt oyun başlar başlamaz çıktı abi ya. Niye öyle bir şey yaptı lan acaba o? Niye öyle bir şey yaptı? Demek ki adamın kötü anıları var abi parkurla ilgili. Adamın kötü anıları var. Demek ki hafızasına güvenmiyor. Oğlum o kadar da hafıza gerektirecek bir oyun da değil aslında lan. O kadar hafıza gerektirecek bir oyun da değil. Hadi hafızan kötü olsun, milletin nereye atladığına bakarak şey yap yani. Bu arada çok kötü parkur geldi lan. Bu parkur çok riskli bir parkur arkadaşlar. Yani çok şans faktörü ya. Bu parkurda şans faktörü yüzde böyle yetmiş beş seksen abi. yetmiş beş seksen. Bir de şu şuradan meyveler atıyor ya. Bu meyveleri özellikle programlı, programlamışlar oyunun yapımcıları. Ee, rakiplerin yani düş, bizim üzerimize özellikle at, atmaya programlamış, programlamışlar. Bu arada konuşamadım ya. Konuşamadım abi. Bu meyveleri özellikle üzerimize atmaya programlamışlar diyecektim. Bir türlü o cümleyi kuramadım. Önde gidiyoruz.
Özellikle üzerimize atıyor abi. Özellikle üzerimize atıyor. O şekilde programlamışlar abi. Bak. Bak bana gelme bak. Birinci gidiyorum bana gelme bak. Birinci gidiyorum bana gelme bak. O muzu, muzu yemem koçum. O muzu sen ye. O muzu sen ye. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Birinci bitirdim galiba. Aha. Aha. Oğlum. Oğlum bak rahat dur bak. Oğlum bak rahat dur bak. Birinci bitirdim rahat dur bak. Kabullen. Parkuru birinci bitirdim lan. Bence bu bir şeye işaret arkadaşlar. Bence bu bir şeye işaret. Bence biz sanki win alacağız gibi ha. Sanki win alacağız gibi. Bu arada başarım geldi lan. Vay, başarım kazandık. Güzel. Birinci bitirdiğimiz için mi başarım kazandık acaba? Galiba öyle. Ne geldi abi? Aa, final parkuru. Hem de en sevdiğim parkur. En sevdiğim parkur hem de final parkuru ve de yirmi kişi abi. yirmi kişi çok lan. Allah'ım ne olur geçeyim lan. Hadi kupa alalım lan. Hadi kupa alalım lan. Hadi inşallah kupa. Hadi inşallah kupa geliyor abi. Hadi inşallah kupa geliyor. Allah'ım inşallah mallık etmem. Allah'ım inşallah mallık etmem. Fokuslanmam lazım abi. Fokuslanmam lazım. Odaklanmam lazım. Tamam. Odaklan, odaklanmam lazım. Bak çok kişi var abi. Final parkurunda çok fazla kişi var abi. Final parkurunda çok kişi var. Tamam. Burayı rahat geçti. Bir kişi direkt elendi. Bak şu çekiyor. Şu korsanlıdan uzak dur abi. Şu korsanlıdan uzak dur. Şurası yıkılacak. Korsanlıdan uzak dur. Tamam. Hayır ya. Kötü yerde kaldım. Kötü yerde kaldım. İnşallah burası yıkılmaz abi. Kötü yerde kaldım. Eğer yıkılırsa ben şuraya atlayacağım. Kötü yerde kal. Aa, tam tam tam. İyi yerdeyiz abi. Orası yıkılıyor. Abi çok kötü yerde kaldık abi. Biraz şans faktörü işin içine girdi. Allah kahretsin abi. Yok. Eğlendik. Ya çok kötü yerde kaldım abi ya. Neyse çık abi ya.